Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Acun Ilıcalı açıkladı. Her sezon oynanan araba ödülünün bu hafta oynanılacağını söyledi. Survivor 2012 yılından 2020 yılına kadar verilen tüm arabaları ve kazananlarını açıklayacağım. İlk olarak 2012 senesinde Begüm Yücetan araba ödülünün sahibi olmuştu. 2013 senesinde Doğukan Manço araba ödülünün sahibi oldu. 2014 yılında Turabi Ahmet mücadelesinde Turabi kazanarak araba ödülünün sahibi olmuştu. 2015 senesinde Turabi ve Merve Aydın mücadelesinde bu sefer Merve Aydın araba ödülünün sahibi olmuştu. 2016 senesinde Nagihan Serkay mücadelesinde Nagihan arabaya sahip oldu. 2017 senesinde bireysel değil takımca mücadele edildi ve kazanan ünlüler takımı oldu. Böylece bütün yarışmacılar arabanın sahibi olmuştu. 2018 yılında araba için değil ev ödülü için mücadele edildi. Bu mücadele sonucunda Nagihan ve Murat Ceylan ödülün sahibi oldu. 2019 senesinde ise Atakan araba ödülünün sahibi olmuştu. 2020 yılında ise iki araba oyunu oynanmıştı. İkisini de Elif Gören kazanmıştı. Sizce bu akşam oynanılacak araba ödülü yarışmasında hangi yarışmacı arabayı kazanacaktır? Bu tür videolar görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.